Kıyametin alametlerinden olarak bir tanesi de köle kadınların, yani cariyelerin efendilerini doğurmaları. Bununla ilgili muhaddisler çok farklı açıklamalar getirmişler. Fakat bir mucize olarak, bir kıyametin alametini bildiren mucize olarak bunu şu şekilde de açıklamışlar. Çocukların anne babalarına asi olup kötü davranmalarının artmasıdır. Yani çocuk annesine efendinin kölesine davrandığı gibi muamele eder. Artık o onun için anne ve bir baba değildir, bir köledir çocuğun gözünde. Yani öyle görmese bile hal ve hareketleri, konuşmaları onu gösterir. Yani ona kızma, hakaret etme, Allah korusun dövenler var yani, vuranlar var. Ya anneye babaya kalkan bu el var ya, kurutur Cenab-ı Allah ya. Kurutur. Samimi söylüyorum, kurutur. İteleyenler, kakalayanlar var. Moruk, koca karı diye hakaret edenler var. Sen ölsen de kurtulsak diyen, yüzüne karşı bunu söyleyen çocuklar var. O kadar çok ki, samimi söylüyorum, bunlar hiçbirisi karşılıksız kalmaz. Anneye babaya hakaret eden, ağır konuşan o dili lal eder. Konuşmaz hale getirir. Ya anne baba artık çocuktan korkar hale gelmiş. Acaba bir şey yapar mı diye çekiniyorlar. Duyar da bir şey söyler mi diye çekiniyorlar. Ondan korkuyorlar. Anne çocuğunu doğurmuş, cariye konumuna düşüyor, köle konumuna düşünüyor, çocuğu efendi oluyor onun başında. Gerçekten hadis-i şerif buna işaret ediyor. Günümüze işaret ediyor. Yani ne diyeyim, eğer Allah korusun anneye babaya söylenecek bir söz, Allah Teala işte anneye babaya söylenebilecek en hafifini üf diyor yani, üf, of bir şey der, of ya, üf falan der. En hafifidir bu yani. Onu söylüyor Cenab-ı Allah. وَلَا تَنْهَرُمَا, onlar da azarlama diyor ya. Arş titrer ya, arş titrer. Samimi söylüyorum, arş titrer yani. Bu şeylerden arş titrer. Melekler yüz çevirir okuldan. Böyle bir ailede huzur olmaz. Onu size söyleyeyim ben. Kesinlikle olmaz. Toplumda huzur olmaz. Devlette huzur olmaz. Sıkıntılar, belalar, musibetler, kazalar bitmez. Görüyoruz işte dünyanın halini. Türkiye'nin halini görüyoruz. Türkiye'de niye sıkıntılar bitmiyor? Hiç bitmiyor gerçekten. Evlerde huzur yok. İnsanların kendi iş alemlerinde huzur yok. Hep evlerde gidiyoruz, görüyoruz. Kavgalar, gürültüler, soğuma var anne baba çocuklar arasında, azarlama, birbirlerini görmeme, ayrı odalarda oturma, neler neler. Ya o evde huzur olmaz. Olmaz kardeşim, mümkün değil. İstediğiniz kadar dünyanın bütün mallarına sahip olun. Paranız olsun, mülkünüz olsun. Huzur olmadıktan sonra hiçbir kıymeti yok.
O yüzden huzur istiyorsak ve gaza rabbuke ella ta'budu illa iyyahu. Allah'tan başkasına kulluk etmeyeceğiz. Sadece Allah'a kulluk edeceğiz. Ve bil valideyni ihsana. Annemize de iyilik yapacağız. İhsanda bulunacağız. İki tane anahtar. İki formül. İşte Allah-u Teala huzurun formülünün anahtarını sunuyor. Allah'a kulluk var mı? Yok kardeşim ya, yok. Türkiye'de namaz kılanların oranı %25. 5 vakit namaz kılanların oranı. %25, %99'u Müslüman olduğu söylenen ülkenin halkının 5 vakit namaz kılan oranı %25. Bunun yüzde kaçı bir de camiye geliyor, cemaatle namaz kılıyor. Gençler zaten namaz kılmıyorlar. Bırak namazı, gusülden, abdestten haberleri yok. Şimdi nasıl o toplumda huzur oldu? Allah'a kulluk yok. Allah'a kulluk etmeyen nasıl annesini babasını memnun edecek, iyilik yapacak? O da yok. İkisini de kaybettik. Ondan sonra huzur bekle. Mümkün değil. Mümkün değil. İbn Abbas Hazretleri diyor ki, anana ve babana karşı kusurlu, güçsüz, aşağı bir kölenin sert, kaba olan efendisine karşı olduğu gibi davran. Yani annen baban köle olmayacak. Sen köle olacaksın annene babana. Yani sen bir kölesin. Öyle bir kölesin ki zayıfsın, kusurlusun, aşağılık bir durumdasın. Öyle bir efendin var ki sert ve kaba. Böyle bir kıyaslama yapıyor. Sert ve kaba olan efendine karşı nasıl davranman gerekiyorsa anne ve babana aynı şekilde davranman lazım. Biz Peygamber Efendimizin kıyamet alameti olarak söylendiği o gruba girmeyelim. Annesini babasını köle gören grubun içerisine girmeyelim. Allah korusun. Yani ahiretimize perişan ederiz. Allah korusun. İncitmekten çok korkacağız onları. Olur ki insanlık hali kalplerini kıracak bir söz söylemiş olabiliriz. Onun akabinde hemen gönüllerini almak için artık ne yapman gerekiyorsa yap. Yalvar, yakar, elini öp, ayağını öp, sarıl, ne yaparsan yap. Dile baba ne istersen, anne ne istersen de gönüllerini al. Olur ki kazara bunu yaptıysan, üzdüysen. Biz ne zannediyoruz anneyi babayı? O bizim arkadaşımız mı onlar bizim? Yabancı insanlar mı onlar? Allah-u Teala o kadar kıymet veriyor bunlara.